Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. altı Nisan Pazartesi saat on yedi otuz. Bu videomuzda borsadaki yükselişin nedenlerini, borsada dip görüldü mü, borsada yükseliş sürecek mi, kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye için raporlarının analizini, borsada fırsat kaçtı mı ve borsanın teknik analizini yapacağım. Öncelikle dünya borsalarına bakalım. Tahtamız yeşil. Asya borsaları, Avrupa borsaları ve A B D borsaları ortalama yüzde üç oranında bir kazanç yapmış durumda. Ki hafta sonu gelen veriler özellikle koronavirüs tarafında kötü veriler söz konusuydu. Hem Avrupa'da hem de A B D'de koronavirüs vakalarının tırmanması, ölümlerin artması bu hafta genel olarak piyasalarda aşağı yönlü bir açılış bekleniyordu. Ancak görmüş olduğunuz gibi piyasalarda yukarı yönlü hareket var. İşte finans dünyası böyle, çok kötü haberler olur ve arkasında çok olumsuz durumlar beklersiniz. Ama tam tersi bir yığılma ile farklı yönlere kayabilir. İşte bu yaşadığımız durumda buna bir örnek. V I X endeksine bakıyoruz değerli arkadaşlar. V I X endeksi seksen dört seviyesinin üzerine çıkmıştı. Çok tehlikeli bir durum oluşmuştu. V I X endeksinin daha da yukarı gitmesi bekleniyordu. Koronavirüs vakaları tırmanmasına rağmen dünya merkez bankalarının almış olduğu tedbirler ve özellikle A B D Merkez Bankası Fed ve Avrupa Merkez Bankası'nın sınırsız ölçüde parasal genişlemeye gidebileceği yönündeki kararları piyasaları rahatlattı ve görmüş olduğunuz gibi V I X endeksi kırk seviyesine yaklaşmış durumda. Tabii ki kırk seviyesinin üzerinde olması riskin devam ediyor anlamına geliyor. Ancak an itibariyle kırk beş seviyesinde bulunuyoruz. V I X endeksinin aşağı yönlü düşmesi piyasaları olumlu yönde etkiliyor. A B D borsalarından S and P değerli arkadaşlar çok büyük bir kayba uğramıştı. yüzde otuz beş oranında bir kayba uğramıştı ve bunun bir kısmını satın almış oluyor. iki bin iki yüz seviyesine kadar inen S and P an itibariyle iki bin altı yüz seviyesinin üzerinde bulunuyor. Ve genel olarak A B D borsalarında bir yükseliş hareketinin başladığını görüyoruz. Dünya finans çevrelerinde konuşulan çok önemli bir olgu var. Borsalar dip seviyesini gördü mü? Yani bu borsalardaki ortalama yüzde otuz beşlik kayıp dip seviyesi mi? Bundan sonra koronavirüsün dünya üzerinde yaratmış olduğu en olumsuz durum yaşandı. Hem Avrupa'da hem Amerika'da ve artık önümüzdeki süreçte dünya piyasaları yavaş yavaş yukarı yönlü bir harekete mi geçecek? Ve dünya finansal sistemi yavaş yavaş tekrar yatırım araçlarına mı yönelecek? Bu konuşuluyor. Bir diğer konuşulan konu ise bu aslında bir başlangıç. Daha sonra ekonomik veriler geldikçe dünya finansal piyasalarında yeni çalkantılar, yeni volatil hareketler görebiliriz. Yeni çıka-, çakılmalar görebiliriz. Bu seviyeler aslında tam da dip seviyeler değil. Bu şekilde iki tane önerme bulunuyor önümüzde değerli arkadaşlar. Tabii ki önümüzdeki süreçte gelen ekonomik verilerin oluşturduğu tahribat artarsa borsalarda yeni çöküşler de yaşayabiliriz.
Bu durumu da bir kenara koyalım. Ancak genel görünüm şu, yüzde altmışın üzerinde piyasalar aslında bir dip seviyesi yaptı. Bundan sonra ise toparlanma sürecine gidilecek, adım adım gidilecek. Ancak bu yukarı yönlü çıkış çok sert olmayacak. Adım adım, kademe kademe yukarı yönlü hareketler olacak, özellikle borsalar cephesinde. Koronavirüs haritasına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi Avrupa ve A B D kırmızı, burada yayılım alanı oldukça artmış. Toplam hasta sayısı bir milyon iki yüz seksen dokuz bin kişi, yaşamını kaybedenlerin sayısı ise yetmiş bine ulaşmış durumda. Hemen şurada haritada ülkemize bakalım. Ülkemizdeki durum an itibariyle ne? Baktığımızda arkadaşlar Türkiye'de yirmi yedi bin altmış dokuz hasta bulunuyor ve yaşamını yitirenlerin sayısı ise beş yüz yetmiş dört. Türkiye dünya sıralamasında dokuzuncu sıraya yerleşmiş durumda vaka sayısı olarak. Yine değerli arkadaşlar şurada çok önemli bir grafiğimiz bulunuyor. Şu görmüş olduğunuz vaka sayısındaki artışı gösteren grafik. Bir şöyle sert bir ivme söz konusuydu ve bu ivmede an itibariyle şurada bir eğim görüyoruz aşağıya doğru. Bu eğimin aşağı doğru inmesi piyasaları rahatlatacaktır. Kredi Derecelendirme Kuruluşu J P Morgan S and P beş yüz endeksi iki bin yüz puan seviyelerinde taban oluşturabilir diyor. Yani bu seviyeye gelmişti daha önce, burayı destek olarak aldı ve bundan sonra borsalarda yukarı yönlü hareket başlayabilir diyor. Artık borsaların bir taban oluşturma ihtimali olduğunu ve buralardan yeni bir toparlanma olacağını söylüyor. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch pandemi etkisinin ardından Türkiye büyümesini sürdürecek. Bu yıl koronavirüsün Türkiye ekonomisi üzerinde yarattığı etki ölçeğinde Türkiye'de büyüme sıfır nokta sekiz oranında gerçekleşebilir diyor. Türkiye ekonomisi toparlanacak ve yüzde dört nokta ikinin üzerinde büyüme sağlanabilir diyor. Fitch'in Türkiye'ye yönelik bu raporu piyasalara büyük bir moral oldu ve borsamızda yüzde ikinin üzerinde artış meydana geldi. Hem dünya borsalarındaki artış hem de kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye hakkındaki olumlu raporları borsamız üzerinde olumlu etki yarattı ve an itibariyle borsamız yüzde iki nokta yedinin üzerinde hareket ediyor. Bir aylık grafik üzerinde borsamız şu görmüş olduğunuz kanal çerçevesinde iki bin yılından beri hareketini sürdürüyor ve bu kanalımızın destek ve direnç seviyeleri gerçekten çok güzel çalışmış. Yıllar içerisinde çok önemli hareketler olmuş ve bu hareketler ölçeğinde borsamız bugüne geldi. yüz yirmi dört bin seviyesine geldikten sonra burada koronavirüs pandemisinin yaratmış olduğu şok ile dünya borsaları çakılınca borsamızda seksen bir bin dokuz yüz otuz altı seviyesine kadar geriledi ve görmüş olduğunuz gibi artık bu kanalın içerisindeki hareketini devam ettiriyor.
Değerli arkadaşlar, aylık kanalımızda şuradaki destek seviyemiz seksen dokuz bin beş yüz seviyesi artık önümüzdeki süreçte önemli bir destek olacak. Bu seviye üzerinde kaldıkça borsada artık toparlanmanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu yönüyle bu seksen dokuz bin seviyesini çok dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Haftalık grafik üzerinde baktığımızda değerli arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz trend çizgisi iki bin on yedi yılındaki dip seviye ile şurada görmüş olduğunuz iki bin on dokuz beşinci aydaki dip seviyeleri birleştirdiğimizde elde ettiğim şu haftalık trend çizgisi. Bu trend çizgisi de önümüzdeki süreçte bizim için önemli bir rota oluşturacak. Bu çizgi üzerinde kaldıkça burada borsamızda yukarı yönlü hareket devam edecek. Borsamızda tedirgin olmaya gerek kalmayacak. Baktığımızda bu trend çizgisinin destek seviyesi seksen yedi bin altı yüz seviyesi. Önümüzdeki süreçte bu seviyeyi de çok dikkatli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Yine bir günlük grafik üzerinde bakalım. Borsamız seksen bir bin dokuz yüz otuz altı seviyesine kadar gerilemişti. Görmüş olduğunuz gibi günlük grafikte şu kanal içerisindeki hareketini devam ettiriyor. Destek seviyesi seksen dokuz bin yedi yüz. Orta direnç seviyesine baktığımızda doksan üç bin dört yüz elli üç. Bu kanalımızın en üst seviyesine baktığımızda buradaki direnç ise doksan yedi bin üç yüz elli dört seviyesi olarak görülüyor. Borsamız bu yükselen kanal içerisindeki hareketini devam ettirdikçe yukarı yönlü hareketi sürecektir. E M A Cross'ta yeşil çizgi yirmi altı günlük hareketli ortalama, kırmızı çizgi ise dokuz günlük hareketli ortalama. Bu dokuz günlük hareketli ortalama yirmi altı günlük hareketli ortalamanın üstüne çıktığında yukarı yönlü hareket başlıyor. iki bin on dokuz on birinci ayında burada bu hareket başlamış ve borsamız uzun süre görmüş olduğunuz gibi bu hem dokuz günlük hem de yirmi altı günlük hareketli ortalamanın üstünde devam etmiş hareketine. Yani şu yirmi altı günlük hareketli ortalama önemli bir destek işlevi görüyor. Burası aşağı doğru kırıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi borsamız sert bir düşüşe geçmiş. Ve an itibariyle baktığımızda çok önemli bir noktadayız. Görmüş olduğunuz gibi artık borsamız bu dokuz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmış durumda ve yavaş yavaş yirmi altı günlük hareketli ortalamaya yaklaşıyor. Yine değerli arkadaşlar, bu yönüyle seksen dokuz bin dokuz yüz seviyesi artık önümüzdeki süreçte önemli bir destek. Yukarıda ise doksan dört bin sekiz yüz seviyesi önemli bir direnç haline gelmiş durumda. Bu seviyeler yukarı doğru aşıldığında borsamızdaki yukarı yönlü harekette daha da hızlanacaktır. Parabolikler aşağı yönlü olunca düşüş, yukarı yönlü olunca çıkış hareketi başlıyor. Bu parabolikler bir günlükte birkaç gün gecikme yapabiliyor. O yüzden dört saatlikte teyit almamız önemli değerli arkadaşlar. dört saatlik üzerinde de bakarsak daha net bir şekilde bize parabolikler yönü gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi dört saatlik üzerinde de parabolikler şu bölgede al sinyali vermiş ve yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz parabolikler üzerinde.
Son olarak diğer indikatörlerimize bakalım. Fisher indikatöründe al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. S M I osilatöründe al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. Burada S M I osilatöründe görmüş olduğunuz gibi sinyal çizgileri halen sıfırın altında bulunuyor. Bunların sıfırın üstüne çıkması da önemli olacak. Histogram çizgileri sıfırın üstünde ve boyları da birbirine oldukça yakın. Yani borsada yukarı yönlü çok hızlı olmasa da istikrarlı bir çıkış olduğunu görüyoruz. Stokastik R S I'da da yine al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz ve burada aşırı alım bölgesinde bulunuyoruz. R S I'da da yukarı yönlü trend hareketinin devam ettiğini görüyoruz. M A C D'de de al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. Burada da değerli arkadaşlar sinyal çizgileri sıfırın altında bulunuyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi histogram çizgileri hem sıfırın üstünde hem de boyları yukarıya doğru uzamış durumda. Daha önce yapmış olduğum videoda borsamızın çok ucuz olduğunu, hatta bedava olduğunu söylemiştik. Dolar bazında borsamız bir nokta üç sentte bulunuyor. Bu da tarihi bir dip. Bu anlamda değerli arkadaşlar borsa hem dolar bazında çok ucuz, hem diğer gelişmekte olan ülkeler bazında çok ucuz, hem de gelişmiş ülkeler arasında oldukça ucuz görünüyor. Şöyle bir durumda söz konusu, Türkiye'ye hali hazırda dışarıdan sıcak para ve yabancı sermaye girişi şu dönemde oldukça zor görünüyor. Ancak dünya finansal piyasalarında bir toparlanma yaşadığında elbette ki önce gelişmiş ülke piyasalarında yukarı yönlü hareket olacak. Burası doyuma ulaştıktan sonra ülkemizin borsası da çok ucuz olduğu için ve dolar T L kuru da yukarıda olduğu için Türkiye'ye önemli miktarda bir yabancı girişi de olur ve borsamızda yukarı yönlü hareket daha da sertleşebilir. Bu tabii ki böyle kısa sürede olacak bir durum değil. Küçük yatırımcılar ve orta ölçekli yatırımcılar bu seviyelerde paralarının bir bölümüyle bir sepet oluşturarak parasının en azından dörtte birini Borsa İstanbul'da otuz endeksi içerisinde özellikle bankacılık hisselerinde kendisine bir sepet yaparak alım yapabilirler. Tabii ki tek hisseye yönelmeyin. dört beş tane hisse bulundurun ve paranızın dörtte birini borsada kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bunu söylememin nedeni şu. Borsa çok ucuz. Bakın petrolle ilgili video yapmıştım. Petrol fiyatları yirmi bir yirmi iki dolarda idi. Orada da gönül rahatlığıyla şunu söylemiştim. Değerli arkadaşlar, petrol çok ucuz. Buradan petrol alabilirsiniz demiştim. Ancak paranızın tabii ki her zaman dörtte biriyle beşte biriyle alım yapabilirsiniz. Yine Bitcoin beş bin seviyelerindeyken Bitcoin'i de önermiştim. Ve rahat olarak öneriyorum. Bakın dip seviyelerdeyken, çok diplerdeyken ben bunları rahatlıkla söyleyebilirim. Ama çok yukarıda ise bir piyasa, orada arkadaşlar günlük alsat yönünde sadece teknik anlamda belirli yerleri söylerim. Borsa için bunu rahatlıkla söylüyorum. Uyarsınız, uymazsınız siz bilirsiniz. Bu sadece kendi görüşlerimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Karar size aittir.
Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada önemli haberleri, anlık gelişmeleri paylaşıyorum. Aynı zamanda çok sayıda yatırım aracı hakkında grafik paylaşımlarım oluyor. Bu grafiklerde özellikle teknik bölgeler hakkında detaylı analizlerim oluyor. Twitter tarafında beni takip etmeniz faydanıza olacaktır. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalında çok sayıda yatırım aracı hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Çok sayıda veri, grafik ve analiz kullanıyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Kanalımız bir buçuk yıldır var ve o günden beri bizi takip eden, abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, evde kalın.